Hafta içi Bursa dönüşü evime giderken markete uğradım. Ee, alışveriş yapmak için marketin önünde durdum. Arabamı park ettim. Alışveriş yaparken park ettiğim esnada oğlum arabanın içindeydi. Arkadaşım biri oğlun ağlıyor diye söyledi. Ben de koşarak gittim. Baktım oğlum ağlıyor. Ben dedim anneciğim ne oldu? Anne dedi adamın biri geldi. Arabanın her yerini aradı. Arabanın anahtarını aradığını söyledi bana dedi. Sağa sola baktı. E, arabanın anahtarı nerede diye bana sordu dedi. Allah'tan arabanın anahtarı kontak anahtarı değil. Cebimize taşıdığımız bir anahtardı. Ben o kuşku panikle kamera kayıtlarını aldım. Panikle herkese söyledim. Oğlum da çok korkmuştu. Allah'tan ne cana ne mala zarar gelmedi.